Canım, niye bu saatte buradasın? İyi misin?
Ben aklımı kaçıracak gibi oluyorum Muteber. Böyle düşündükçe beynim yanıyor. Ya bu Cengizhan Asalağa'nın böyle bir şey yapmaya ne kudreti yeter ne kuvveti yeter. Biri var bunun arkasında. Bu birine güveniyor ama kime güveniyor işte? Kime güveniyor bu adam? Kime güvendi ya? Ya ben kendimi koruyamıyorum Muteber. Kendimi koruyamıyorum. Ailemi nasıl koruyacağım ben?
Tamam canım.
Delireceğim artık, delireceğim. Gerçekten delireceğim ben ya. Dur, dur bırak toplama Allah aşkına ya.
Kim toplayacak? Kırılanları toplamak ikimizin işi. Hadi, hadi geç şöyle otur. Tamam. Ver. Eline bir şey oldu mu?
Yok, bir şey yok, iyiyim.
Babam ne derdi hatırlıyor musun? Güç düşman yaratır. Düşman seni güçlendirir. Ben senin hiçbir şeyden korkmadığını biliyorum.
Baban gibi mi?
Bir yanın babama çok benziyor, evet. Ama bu öfken bütün düşmanlarından daha çok zarar veriyor sana.
Ben hazmedemiyorum Muteber. Ben aslında kendime kızıyorum. Ya bu mesele yolda, arabada ya da başka birinin mekanında olsa tamam. Benim kendi kalemde oldu. Hani biz korunuyorduk. Ya demek ki benim hiç kimseye ve hiçbir şeye güvenmemem gerekiyor. Güvenecek kimse yok.
Tamam, tamam olan oldu artık. Akılcı davranacaksın. Kendine yüklenmeyi bırakacaksın. Ve o Cengizhan şerefsizinin arkasındaki gerçek düşmanı bulacaksın.
Rahmetli gibi konuştun.
Rahmetlinin son nasihatini de hatırla o zaman.
Kendinden şüphe etmedikçe hiçbir kuvvet seni yıkamaz.
Aynen öyle. Topla artık kendini. Hepimizin sana ihtiyacı var.
Bak sana dergiler çıkardık. Arabanı seç diye. Gerçi açmaya gerek yok. Kapaktakine bak. Bunu alacağız sana. Sen yarışlara gireceksin. Ben de seni arkadaşlarına gelip rezil edeceğim. Ha? Nasıl fikir? Sen rengini beğenmedin. Ben malımı biliyorum. Senin arabanı açıyorum sana. Spor, klasik, tek kapı, üstü açık. Tam senlik. Ne canlar yakarsın sen bununla var ya. Ha? Oğlum bırak bu tripleri. Babalar kesenin ağzını açınca fırsatı değerlendireceksin. Gidip şu işi bir an önce halledelim, sonra minibüslere mahkum kalma.
Bir kere bile okuluma gelmedi abi. Küçükken okulun basket takımına seçilmiştim. Hiçbir maçımı seyretmedi. Ben babamın beni salıncakta salladığını bile hatırlamıyorum abi. Araba kullanmayı bile evdeki şoförlerden öğrendim ya. Babam mı? Yabancı biri mi? Bilmiyorum. Al bak senle bile daha yakınız.
Oğlum odaya öyle bir girdin ki babanın çıkarıp seni vurmadığına dua et. Ya adamın sürekli temkinli olması gerekiyor. İşi bu. Mesleki deformasyon, seninle alakası yok.
Ya yok abi işle alakası falan. Klasik babam işte. Klasik Bekri Vezirli.
Valla babanın hakkını yiyorsun bence. Ben o adamın sana bir kere bile kötü davrandığını görmedim.
Daha dün kovmaktan beter etti ya. Neymiş kapıyı çalmadan odaya girmiş.
Oğlum bir gaf etmişsindir, Allah Allah.
Ya abi yapmadım gaf falan. Girdim odaya, bilgisayarında bu USB takılıydı. İçinde gizli bir şey mi vardı ne, ondan da ellendim.
Gizli bir şey mi?
Kesin. Zaten ben girince hemen sakladı artık ne işler çeviriyorsa. Vallahi bu aileden de, bu evden de bıktım ya.
Bekri, bak sen yemekte de bir şey yemedin. Ne oluyor, neyin var?
Neyim olacak Allah'ını seversen? Büyüğün dertleri bitti. Şimdi bir de küçüğün memnuniyetsizlikleriyle uğraşıyoruz.
Sen benim çocuklarımla uğraşmayı bırakır mısın lütfen? Bırak da senin derdin ne onu söyle.
Biliyorsun benim derdim muteber.
3 yıldır azılı bir düşmanımız var ve ben bulamıyorum. Namık da maşa, Cengizhan da maşa, onun dışındaki herkes maşa.
Ya Bekri anlamıyorum ben yani. Senin gibi bir adam nasıl bulamıyor bu hayalet denilen düşmanı?
Bilmiyorum. Ben de buna deliriyorum zaten. Asla iz bırakmıyor. Gerçekten hayalet olduğunu düşünmeye başladım.
İnsan yakınındakini göremezmiş. Acaba göremeyeceğimiz kadar yakınımızda mı bu düşman?
Altınları paraya çevirdiğim tezgahın sahibinin kim olduğunu öğrenmem lazım.
Bak, bulmuşsun işte, iz üstündesin. Hadi gel yat da dinlen biraz.
Tamam. Ah.
İyi misin?
Acıyor biraz ama iyiyim. Ah. Bütün hıncımı Özgür'den çıkardım bugün.
Merak etme, ben konuşurum onunla. Ama sen de yarın gönlünü al mutlaka.
Tamam. İyi geceler hayatım.
İyi geceler.
Dur canım ben kapatayım.
Evet, Özgür Bey. Arabanı alıyoruz. Babayı da kafaya takmıyoruz bir daha. Anlaştık mı?
Eyvallah abi. İyi geldi sen de takım.
Her zaman. Kardeşim benim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Girdim odaya, bilgisayarında bu USB takılıydı. İçinde gizli bir şey mi vardı ne, ondan da ellendim. Zaten ben girince hemen sakladı, artık ne işler çeviriyorsa.
Alo Ferhat.
Heh, Devrim. Bugün çok yoğundu. Dönemedim sana. Özgür bırakmak için sizin eve geldim. İstiyorsan in biraz konuşalım. Yani saat geç oldu, rahatsız etmek istemem. Sen bilirsin.
Yok yok tamam. Herkes yattı zaten. İnerim ben aşağı.
Tamamdır.
Kusura bakma, böyle bir anda gelmeni beklemiyordum. Gece gece böyle yakalanmak istemezdim.
Üstünü değiştir istersen, bir şeyler içelim dışarıda.
Tamam, 10 dakikaya geliyorum.